Selam, ben Talha Sekmen. Bugün seninle çok derin ama aynı zamanda herkesin içinden bir parça taşıdığı konuyu tartışacağız. Neden sürekli aynı döngüleri yaşıyorsun? Konumuz bu. Hayatta hep aynı şeylerin etrafında dönüp durmak aslında düşündüğünden çok daha yaygın bir durum. İlişkilerde benzer insanlar, benzer hayal kırıklıkları, parayla ilgili tekrar eden sıkışmalar, aynı tip tartışmalar, aynı tip kayıplar, aynı tip duygular. Ve sonunda insan kendi kendine şunu demeye başlıyor: Herhalde bu benim kaderim. Ama kesinlikle hayır. Bu kader değil. Bu bilinçaltı otopilotu. Videonun başında küçük bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu tarz içerikleri seviyorsan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Çünkü videoları da kaçırmamış olursun bu sayede. Şimdi derinleşelim. İnsan hep aynı döngülere neden girer? Bunun tek bir sebebi var. Bu cümleyi gerçekten duymanı istiyorum. Zihin tanıdığı duyguyu güvenli sanar. Bak, bu çok önemli. Tanıdık olan güvenlidir. Tanıdık acı bile olsa güvenlidir. Tanıdık mücadele, tanıdık yetersizlik hissi, tanıdık kaos. Bilinçaltı ben bunu biliyorum dediği her şeye otomatik olarak yönelir. Bu yüzden hayatında döne döne benzer olaylarla karşılaşırsın. Mesela çocukluğunda sevgi hep zor kazanılan bir şeyse yetişkin olduğunda da kolay sevgiyi reddedersin. Çünkü tanıdık değildir. Sen içten içe mücadeleyi normalleştirmişsindir. Para konusunu düşün. Hep zor kazanılır diye büyüdüysen parayı kazandığında bile o para seni beklemez. Ya gider, ya elinden kayar, ya bir şey olur, yine eski haline dönersin. Peki bu neden gerçekleşiyor? Çünkü bilinçaltındaki termostat senin ekonomik kimliğini bilir ve seni hep orada tutar. Burada bir duralım. Videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü bu tıklama gerçekten videonun çok daha kişilere ulaşmasını sağlıyor. Şimdi gelelim döngülerin nasıl oluştuğuna. Her insanın hayatında bir ilk an vardır. İlk kez reddedildiği an, ilk kez görülmediğini hissettiği an, ilk kez yetersiz hissettiği an, ilk kez bir şeyin benim yüzümden oluyor dediği ve düşündüğü an.
Zihin bu anı orijinal kayıt gibi saklar ve sonra o kaydın devamını üretir. Mesela küçükken bir duyguyu tek başına taşıdıysan, yetişkin olduğunda da o duygu geldiğinde yalnız hissedersin. Ama tanıdık olan için oraya geri dönersin. Bilinçaltı hayatını yönetirken hep eski duyguyu baz alır. Bu yüzden döngü kırılmaz. Şimdi çok kritik bir noktaya geliyoruz. Döngülerin temelinde kimlik yatıyor. Kendine hangi kimlikle bakıyorsun? Kendini nasıl tanımlıyorsun? Hep beni bulur. Benim ilgimi çeken insanlar hep böyle çıkar. Benim param durmaz. Benim ilişkilerim bir şekilde bozulur. Benim yüzüm gülmez. Bu cümleler var ya, işte bilinçaltı kimliğinin kodlarıdır. Sen kendine hangi kimlikle bakarsan hayat sana onun devamını verir. Kimlik değişmediği sürece döngü değişmez. Kimlik aynı kaldıkça davranış aynı olur. Davranış aynı olunca seçimler de aynı olur. Seçimler aynı olunca döngü sürekli devam eder. Peki döngü nasıl kırılır? 3 aşaması var. Birinci aşama fark etmek. Hayatında tekrar eden ne? İlişkiler mi? Para mı? Kendine kızgınlık mı? Terk edilme mi? Fark etmeden hiçbir şey çözülmez. İkinci aşama kökü görmek. Bu duygu ilk ne zaman oluştu? Kimle? Neden? Hangi cümleyle? Zihin kök kaydı değiştirmeden yeni bir senaryo üretemez. Üçüncü aşamamızda kimliği dönüştürmek. Burada işin kalbi yatıyor. İnsan kendini yetersiz, şanssız, hak etmeyen gibi kimliklerle tanımlıyorsa hayatta ona buna uygun sahneler sunar. Ama kimlik değişirse her şey değişir. Theta Healing'in burada çok güçlü bir etkisi var. Çünkü kök kaydı bulup dönüştürdüğünde kişi yeni kimliği otomatik olarak hissetmeye başlıyor. Zor olan kolaylaşıyor. Çektiğin insanlar değişiyor. Hayat sana rahat akıyor. Çünkü içteki termostatın değişmiş oluyor. Bugün sana vermek istediğim en net mesaj şudur. Döngüler bir ceza değil, bir çağrıdır. Artık buna bakma zamanın geldi diyen bir çağrı. İnsan döngüsünü fark ettiği an dönüşümün başında olur. Şimdi kapanışa geliyoruz. Bu videoda anlattıklarım sende bir şeyler uyandırdıysa ve kendini daha derinden tanımak istiyorsan kanalıma abone olabilirsin. Çünkü burada konuşacağımız konular seni içsel olarak gerçekten ileri taşıyacak konular. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşürüz.